A K P'nin on Kasım konuşması mecliste kavga çıkardı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin bugün yapılan birinci oturumunda, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla A K P Grubu Sözcüsü Mehmet Birol Şahin'in yaptığı konuşmada gerginlik yarattı. C H P ve İYİ Parti grubu, konuşma üzerine salonu terk etti. Sözcü'de yer alan habere göre, A K P Grubu Sözcüsü Mehmet Birol Şahin'in, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısında on Kasım Atatürk'ü anma konuşması, muhalefetin tepkisini çekti. A K P'li Mehmet Birol Şahin, konuşmasında şunları söyledi. Cumhuriyetimizin banisi ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen dört yıl dönümü. Bu vesile ile İstiklal Harbimizin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, bizlere üzerinde özgürce nefes alabildiğimiz bu vatanı armağan eden tüm kahramanlarımızı rahmetle anıyoruz. Cumhuriyetimiz bu bir asırlık geçmişin önemli bir kısmında kendi içinde barışık yaşayamadı. Bütün sıkıntıları kazanımlarıyla ilk yüzyılımızı ilanıyla kendi içinde pek çok merhaleyi ve mücadeleyi barındıran yeni bir döneme adım attık. Bütün sıkıntıları kazanımlarıyla ilk yüzyılımızı geride bırakırken, önce milli mücadeledeki destansı meydan okumanın ve küllerinden yeniden doğuşun öncülerini huzurlarınızda bir kez daha selamlıyorum. Cumhuriyetimiz maalesef bu bir asırlık geçmişin önemli bir kısmında kendi içinde barışık yaşayamadı. Emperyalistlerin, ülkemiz üzerindeki hesapları hiç eksik olmadı. Bu kirli hesaplarda kullanılan maşalar da eksik olmadılar. Ülkemiz, milli iradenin üstünlüğüne dayanmak yerine vesayet güçlerinin güdümünde kalarak, yönetimlerin elinde zaman zaman altın kıymetindeki değerli günlerini maalesef değerlendiremedi. Şehit Başbakan Adnan Menderes'in, "Yeter söz milletin," diyerek başlattığı demokrasi ve kalkınma hamlesi, idam sehpasıyla kesildi. Rahmetli Özal'ın, "Devlet millet içindir," diyerek ülkeyi tekrar demokrasi ve kalkınma rotasına sokma girişimi, koalisyon dönemlerinin içinde kaybolup gitti. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının en kritik demokrasi ve kalkınma atılımını, her türlü siyasi sosyal sınıfların ötesine geçen bir ortak akılla gerçekleştirdik. Ancak son yıllarda bütün engelleme çabalarına rağmen Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının en kritik demokrasi ve kalkınma atılımını her türlü siyasi sosyal sınıfların ötesine geçen bir ortak akılla, bir ortak iradeyle, bir ortak vicdanla gerçekleştirdik. Bir yıl sonra adımını atacağımız ikinci yüzyılımızın Türkiye yüzyılı haline dönüştürmek için en büyük hedefimiz bu ve bunun için çalışıyor. Türkiye yüzyılı, ak saçlı büyüklerimizin, gönül coğrafyamızdaki dostlarımızın, el uzattığımız mazlumların dualarıyla yükselecek. Türkiye yüzyılını evlatlarının geleceği için yüreği kıpır kıpır çarpan annelerin babaların hayallerini hayata geçirerek gerçekleştireceğiz. Türkiye yüzyılını gençlerimizin, teknolojiden, sanata, spordan çevreye kadar bütün alanlarda beklentilerini karşılayarak gerçekleştirebiliriz. Milli ve manevi değerlerimiz temelinde, maziden atiye kurduğumuz köprüyü, insan ve ahlaki sütunlarla tahkim ederek gerçekleştirebiliriz.
Türkiye yüzyılını siyasi, ekonomik, teknolojik, asgari, diplomatik her alanda en büyük on devleti arasına çıkartarak gerçekleştirebiliriz. Sürekli Atatürk, Atatürk diyerek, onun hatırasına sahip çıkamayız. Atatürk'e ve Cumhuriyetimize yapılacak en büyük katkı, ülkemiz içinden geçtiği kritik dönemlerde, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıkarak bütün bu hedefleri gerçekleştirebiliriz. Eskiler, bal bal diyerek, ağız tatlanmaz, derdi. Sürekli, Atatürk, Atatürk diyerek, Atatürk'ün veciz sözlerini sloganlaştırarak onun mirasına, onun hatırasına, sahip çıkamayız. Sürekli, Cumhuriyet, Cumhuriyet diyerek Cumhuriyetimizi, demokrasimizi güçlendiremeyiz. Biz bu kavramları lafla istismarını yapmadan hızla yerel yönetimlerde icraatlerimizle, genel yönetimlerde her alanda gerçekleştirerek çalışıyoruz. Binlerce yıllık tarihi sürekliliğimiz içinde son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun kurucusuna sahip çıkmak hepimizin görevidir. Yörüngeden çıkan bir gök cismi nasıl sonsuz karanlık içerisinde kaybolmaya ve muhtemelen yok olmaya mahkumsa toplumlarda öyledir. Türk milletinin kendi yörüngesinden çıkartmak için geçmişiyle bağını kopartmaya çalışanların amacı da zaten budur. Milletler ve devletler mezarlığı olan tarih, bunun sayısız örnekleriyle doludur. İktidar propagandası yapıldı. A K P'li Şahin'in parti propagandası yaptığını ve Meclis Başkanı Yücel Yılmaz'ın müdahale etmemesine tepki gösteren C H P Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, şunları söyledi. Bugün on Kasım'ı unutan, Cumhuriyet'in kurucu değerlerinin farkında olmayan bir anlayış hizmet etmeye çalışıyorsa yazıktır, günahtır. Balıkesir Kuvayi Milliye kenti diyerek, nara atıyorlar sokakta. Buna saygı duymuyorlar. on Kasım'ın değerini anlamayan, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygısı olmayan bir anlayış bu kenti yönetmeye hak etmiyor. Uyarılara rağmen bütün söylediklerimizi rağmen Meclis Başkanı konuşmaya müdahale etmiyor. Yakışmaz, yakışmıyor. Bugün on Kasım herkesin yüreği buruk. A K P grubunu temsilen konuşmacı arkadaşımız günün anlam ve ehemmiyetini anlatmaktan, bugünün ruhunu yaşamaktan ne kadar uzak olduğunu hep birlikte görüyoruz. Tüm uyarılara rağmen bu ruhu anlayamayan zihniyet tutup iktidar propagandası yapmayı tercih etmiştir. Biz atamıza yapılan bu saygısızlığı ve bu vurdumduymazlığa asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. C H P ve İYİ Parti grubu, Şahin'e tepki göstererek meclis salonunu terk etti.